Merhaba arkadaşlar. Herkese günaydın.
Onlar ne yapıyorsun değil mi? Ne yapıyorsunuz? İyi misin? Ben çay içiyorum. Gelin siz de çay için.
Bu benim bu benim kuzenim. Adı Çınar, dört yaşında. Bir de herkese günaydın.
Ama benim adım Seymus.
Şeyimizmiş. Neyse işte. Çınar, Çınar şeymiş işte. Şeyimiz diyor o da. Anlamıyor ki çocuk. dört yaşındayım çünkü. Herkese günaydın. Kuzenim göstermek için bir videodur. Ee, Çınar, kuzenim, iki, üç tane kuzenim var. Bir Bade, bir Efe, bir Çınar var.
Bak ne diyor. Bak şimdi ne diyor. Bak ne diyor.
Bir gösteriyor da.
Abi keki açar mısın? Keki yiyor.
Hadi görüşürüz.